Merhabalar, devam edelim. Evet, dediğimiz gibi bir parça belirledik. A bir seviyesinde herhangi bir parçayı bulduk. Bir paragraf uzunluğunda. Bu paragrafı okuduk. Okuduktan sonra yüzde seksen oranında, yüzde yetmiş oranında anlamamız gerekiyor. Ana fikrini çıkartmamız gerekiyor. Daha önceki bu on iki yıllık eğitimde aldığımız bilgiler ışığında. Ama bir şey çıkartamadık. Hiç önemli değil. Yani A birin de altında starter da olabilirsiniz. Sıfırdan başlayacak da olabilirsiniz. Bunun hiç önemi yok. O yüzden diyelim ki A bir seviyesinde değilsiniz. O zaman daha başlangıç, daha starter seviyesinde okuma parçaları bulacağız. Bu okuma parçalarını belki de ilk etapta sözlüğe bakarak veya bir, e, ana kitap izleyerek yapacağız. Bununla ilgili tavsiyem Oxford'un, Cambridge'in bu konuda çok güzel, e, başlangıç seviyesinde kitapları var. Bu kitaplarla başlayabilirsiniz. Bu kitaplarla başladığınızda da nasıl hareket edeceğinizi ilerleyen videolarda anlatacağım. Ancak kesinlikle ve kesinlikle gramere takılmamanızı öneriyorum. Okurken sadece anlama takılmanız lazım. Anlamaya çalışmanız lazım. Zaten bu yöntemin en temel özelliği bütün öğretim süreci boyunca anlamaya dayalı bir yöntem olması. Başlangıçtan itibaren an-, anlamanız gerekiyor. Anlayarak devam edeceğiz. Ancak tamamını da anlamayacağız. yüzde yüzünü de anlamayacağız. Zaten bir parçanın yüzde yüzünü anlıyorsak bilin ki bu parça sizin seviyenizin altında. Biz hep yüzde yetmiş, yüzde seksen seviyelerinde kalacağız. yüzde yirmi, yüzde otuz onun üzerine inşa edeceğiz. Umarım ne demek istediğimi anlatabiliyorum. Bugünlük sadece okumayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Videolarımın altına lütfen sorularınızı yazın. Merak ettiğiniz, e, sormak istediğiniz detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen çekinmeyin. Özelden de yazabilirsiniz, D M'den de yazabilirsiniz, videoların altına yorum da bırakabilirsiniz. E, bu konuda, e, yardım da isteyebilirsiniz. A bir seviyesinde uygun okuma bulamadıysanız bu bahsetmiş olduğum seviye tespit olayını okuma için yapamadıysanız lütfen yardım istemekten çekinmeyin. Şimdilik hoşça kalın.